Ne demişler? En temiz yüz, gözyaşıyla yıkanmış olan yüzdür. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin dilinde ve gözünde gözyaşı. İki göze ateşin erişmesi haram edildi. Allah'ın haşyetinden ağlayan göz, İslam ve Müslümanları kafirlerden korumak için gözcülükte geceleyen göz. 7 sınıf insan vardır ki, Allahu Teala onları arşının gölgesinden başka hiçbir gölgenin olmadığı kıyamet gününde kendi ilahi gölgesi altında barındıracaktır. Bunlar adil devlet başkanı, Allah'a ibadet ederek gelişip büyüyen genç, kalbi mescitlere bağlı adam, Allah için seven, Allah yolunda birleşen ve Allah yolunda ayrılan iki kişi, asil, saygın ve güzel bir kadının fuhuş için davetine karşı ben Allah'tan korkarım diyerek bu daveti reddeden adam, sadaka veren ve fakat sağ elinin verdiği sadakayı sol eli bilmeyecek şekilde gizleyen kimse ve yalnız olarak Allah'ı zikredip de gözyaşı döken kimse. Sinek başı kadar bile olsa gözünden Allah korkusuyla yaş çıkan ve bu yaşı yanaklarına değecek kadar akan hiçbir mümin yoktur ki Allah onu ateşe haram etmesin. Allah korkusundan ağlayan kişi cehennemden azat edilecektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir zaman kahkaha atmamış ama yüzünden de gülümsemeyi eksik etmemiştir. O, Kur'an okurken, Kur'an dinlerken ağlamıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem acı ve ıstırap karşısında Müslümanlara sabırlı olmayı tavsiye etmiş, bununla birlikte insanların katı, taş yürekli olamayacaklarını, merhamet ve şefkat gözyaşlarının rahmet olduğunu, ağlamanın fıtrattan olduğunu söylemişlerdir. Nurettin Topçu'nun Gözyaşları isimli bir makalesinde şöyle denilmektedir. Gözyaşları şikayettir. Olgun gönüllerin şikayeti sabırdır. Gözyaşları duadır. Ümit ağacı kuruyup da köklerini sulamak isteyenler gözlerinden kanlı yaş akıtırlar. Bütün ümitlerin kesildiği bir kapının eşiğinde ağlayabilenler ne bahtiyardırlar. Gel diyen sesi onlar kapının arkasından almasalar bile Gözyaşlarıyla çalkalanan içlerindeki deryada duyarlar ve ümitli yaşarlar. Şu fani alemde bir damla gözyaşı bile onu anlatıyor. Genelde hiç düşünmeyiz bize verilen nimetlerin ne kadar kıymetli olduğunu. Öylesine harcarız ki fark edemeyiz bile neyi harcadığımızı. Ama bazıları da vardır ki her bir nefes alışverişte onu anar. Kısa bir süre nefes alırken ya diyelim ve nefes verirken de hay. Bakın bir anda tefekküre daldınız değil mi? Peki bu neyin tefekkürüdür? Bizi yaradan yüceler yücesini tüm zerrelerinizde hissedebildiniz mi? Nereye baksak, hangi yaradılanı görsek bize her şey onu anlatıyor. İnsan hayatı ilk aldığı nefes ve son aldığı nefes arasında geçen bir serüvendir. Bir insan bütün hayatı boyunca yüz milyonlarca kez nefes alıp verir. Nefes alıp vermek insanı hayatta tutan ve tüm vücudunu etkileyen, oldukça basit görünen ama tüm yaşamı etkileyen bir eylemdir. Cihan Sultanı Kanuni Sultan Süleyman, Muhibbi mahlasıyla nefesi bizlere şöyle anlatıyor. Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. İnsan hayatı bu dünyada anne karnından çıktığında aldığı ilk nefesle başlar ve dar-ı bekaya doğru çıktığı yolculukta verdiği son nefesle biter. Ama bu bir son değil, aslında bir başlangıçtır. Yani diyebiliriz ki son nefes de sonsuz aleme açılan ilk nefestir. Dünyada uzun yaşayanlara ömrün nasıl geçti diye sorduklarında genelde şöyle derler. Sanki bir kez nefes alıp vermişiz gibi geldi geçti. Muhyiddin İbnül Arabi nefes kelimesini Allah'ın Rahman ismine nispet ederek evrenin yaratılışı ve varlıkla ilgili bir kavram diye ele almıştır. İnsanın nefesi kelimenin, sesin ve sözün vücuda gelmesine, bu da birçok dilin ortaya çıkmasına vesile olur. Bütün kelimeler ses zemininde ve sesten oluştuğu gibi maddi ve manevi bütün varlıklar da Allah'ın kelimeleridir.
Nefes kelimesini ilk sufiler, salikin ilahi aşk ateşiyle yanıp tutuşan kalbinin bu ateşin hafiflemesi neticesinde rahatlığa kavuşması anlamında kullanmışlardır. Kuşeyri bu hali gönlün gaybtan gelen lütuflarla rahatlaması şeklinde tanımlamıştır. Unutmayalım ki her nefesin bir mükafatı veya hesabı olacaktır. Nefes deyip geçmeyelim yani. Her zerremize işleyen nefes bile bizlere onu anlatıyor. Kur'an-ı Kerim, vahyin muhtevası içinde hakiki değerini bulan akla işaret ederek birçok ayette akıl sahiplerine seslenmiştir. Ayeti kerimelerde sık sık akletmez misiniz, idrak etmez misiniz, tefekkür etmeniz için umulur ki düşünürsünüz gibi ifadelerle insanı düşünmeye sevk etmiştir. Yüce kitabımızda yaklaşık olarak 75 yerde akıl kelimesi geçmektedir. Bu da bizlere aklın ne kadar önemli olduğunu, hüküm sahibi olan Yüce Allah'ı tanımak için gerekli olduğunu bizlere gösterir. Şimdi bunların size hemen inanacaklarını ümit mi ediyorsunuz? Halbuki bunlardan bir grup vardı ki Allah'ın kelamını işitirlerdi de sonra ona akılları yattığı halde bile bile onu tahrif ederlerdi. Bakara Suresi 75. Ayet. Bir insanın Allah'ın emir ve yasaklarından mesul olabilmesi için gerekli olan ön koşul akıllı olmasıdır. Kur'an-ı Kerim de akıl sahiplerinin idrak edebilmeleri için indirilmiş yüce bir kitaptır. Aklımızı kullanarak yeryüzünde ve gökyüzünde gerçekleşen olayları anlayarak bizlere ne anlatmak istediklerini kavramalı ve sonuçta O'na, Allah'a varmalıyız. Akıl genel olarak ikiye ayrılır. Aklı cüz'i ve aklı külli. Hakikati Muhammediye de denilen külli akıl, yaratıcı kudretin faal olarak görülmesine denir. Aklı külli, her şeyi ortaya koyan, bulan, meydana getirendir. Cüz'i akıl her zaman öğrenmeye muhtaçtır. Külli akılsa öğretmendir. Peygamberler aklı küllidir. Yeryüzünde görülen her şey külli aklın gölgesidir.
O yüce peygamber, akıl oruçtan da namazdan da yeğdir diye ne güzel buyurmuştur. Çünkü akıl cevher, onlarsa arazdırlar. Namaz ve oruç akıllılar için farz olunmuştur. El-Alim ismiyle, yani her şeyi en ince noktasına kadar bilen, ilmi ebedi ve ezeli olan Yüce Rabbimizin dünyadaki elçileri olarak bizler, aklımızı doğru kullanarak onu doğru anlamaya ve doğru anlatmaya çalışmalıyız. Çünkü bilmeliyiz ki yeryüzünde ve gökyüzünde olan her şey ama her şey bize O'nu anlatıyor.